Harika abi, harika abi. Abi nereden geldi abi aklına?
Abi abi.
Allah Allah.
Kartal'dan merkeze, Kartal'dan merkeze.
Merkez 60 merkez merkez.
Orman katledilmiş ya.
Harika.
<laughs> Hindistan'da mısın?
Gözlüklü olan mı?
Ben neyim?
Sen Asyalısın. Çekik gözlü kel.
Asyalı. <laughs> Blur var mı kanka? Asyalı esprisi.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Oo.
Şimdi ben bu elimdeki eti nasıl yiyorum lan?
<laughs>
Yiyemiyorum. Yedirmiyor bana.
Oo baba okçu oldu ya. Çekilin bakayım bir.
Bir şeyler varmış.
Çekil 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 çekil. Güzel. Çekil diyorum, önüme geçiyor. Sıkacağım ha.
Birine bırak çıkız.
Çıksın diyor kanka.
Aa, ucunda kaldı.
Alo alo alo.
Ha.
Abi ama senden alayım. Enayi malı.
Aa.
Ver. Ver. Ver.
La ölürsen evine gelip döverim seni.
<laughs> Tamam.
Çayım ya. Çay verin. Anne. Hadi rushlayalım bir yere.
Anne, anne bana çay ver.
Acıkmışım lan.
Evet.
Anne bana yedi verebileceğin çay yeter bana.
Etten bol ne var? Şuraya baksana.
Anne bize çay veresen.
Benim yaratık öldürmem lazım oğlum ben. Duramıyorum.
Sen ne vahşi misin sen?
Uykum gitti.
Oy. Survival man.
Aha. Zombiler burada.
Yani Berat'a destek.
Umarım Gürkan ölür de iki güleriz.
Oğlum ben oradan geçtim lan, yoktu.
Oğlum 3 tane saldırıyor.
Okumu getir lan.
Koş. Yücel koş.
Geldim geldim.
Gün doğumunda batıya bak.
Hadi lan.
Allah Allah Allah. Oğlum enerjim bitti ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Benim de Allah kahretsin. Gel gel senin o anan.
Lan lan kim var?
Oğlum lan oğlum şerefsiz. Senin ona saldırırım oğlum.
Nerede var?
Yavşak. Hadi hocam sen savaşmadan duramazsın. Sen tek başına halledersin onu.
Tamam, iki tanesini indirdim.
Helal olsun. Evet. O zaman şimdi şöyle yapsam. Şunu aldım. Olmuyor. Oy tamam. Hı. Ata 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 Mustafa Kemal. Zero Forever Sayın Atatürk. Ananı. Uy. Hocam havada bir öldürmüşüm kuşu.
Şunu. Ananı.
Bir tane kemiği olan var mı fazla?
Bende var hocam.
Direkt
Yok hocam görmüyorum metal tepsi.
Nasıl yok kanka? Oğlum, herkeste var kanka bu. Var ya. Kanka ölünce de o olmuyor mu?
WhatsApp'tan atıyorum abi. Elimde metal kutu yoktu Gürkan.
Evet.
Kelleni almak zorundayım.
Adam doğru diyor.
Ölmeseydin yarram. Dört tane öldü diye bana mı dedin?
Nasıl yok kanka?
<laughs>
Aha
köylerde köylerde.
Aha.
kabileliler koşa geliyor lan arkanda.
Lan.
Hocam deyusluk yapma kelleni alırım gel buraya. Huga huga. Aaaa, zıbaya. Baba zenga madam.
Dostum güzel dosttur evimiz.
Zamigeryou babamız. Zamigeryou YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir babadır benim için.
Baba zenga madam.
Aa bu geldik bizim çukura.
Hı. Atlıyorum. 3, 2,
Zıpla zıpla zıpla. Geliyor geliyor size geliyor size geliyor.
Beni mi iteceksin?
1.
Oh, adam avcı ya.
Uy. Önemli olan yakalamak değil kardeş, toplamak.
Bende klostrofobi var kanka ben. Karanlığa gelemiyorum.
Oo, ben de var bu arada.
Oğlum gökten çantalar düştü lan.
Düşün. Oha.
Tam burada çanta yok mu?
Harbi lan.
Uga uga Hakuna Matata.
Bir ben de aldım. Hocam haram. Biz yemiyoruz.
Şimdi domuz eti yiyeceğiz. Kadınlarla beraber olacağız. Alkol içeceğiz.
Zina yapacağız.
<laughs>
Oğlum kulağım gitti lan.
Biz yine yapacağız kanka gel.
Sen uludun lan.
Neden hocam? Ben uludum hocam.
Yok abi ya.
Adam kurt Adama dönüştü ya.
Dolunay oldu da birisi geldi.
Yaşasın ırkımız. Çin'e bedel kırkımız. Aha. Tuklarım.
Ha, oha. 5 kişi geliyor.
Hani.
Oo, işte savaş dediğim bu kanka. Hazırlan.
<laughs> Vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya.
Yücel silahları kuşan.
Oha ne yapmışsın buna?
Ben alkollü mızrak yaptım.
Abi alkollü malkollü gerek yok. Haram. Yapma ya. Yerma gidiyorum hey. Hocam öldürmeye gidiyorum. Hazır mısınız?
Tam öldü. 1, 2, 3.
Öldü kanka. Helal olsun size.
Bekleyin.
Helal olsun size beyler.
Hü.
<laughs> Alamadık abi.
Evet. Neneni, neneni babana. Babaanneni neneni. Neneni babaanneni. Öl artık. Çık artık şunun içinden.
Sol tıka basılı tut.
Gerçek eğlence.
Gerçek eğlence. Ne biliyor musun?
Ne?
Bebekler var. Ve üstüne falan atlıyor.
Burada mı onlar?
Mükemmel bir atlayış.
Oy. İnciri alamıyor muyum?
Dolamıyorum.
İncir.
Yok alamıyorum.
Burayı patlatacağız mı?
Dinamit yok.
Dinamit var bende.
Allah. Kaç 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 kaç.
Geri durun.
Çekelim.
Boom.
Oo.
O neydi lan böyle bir şey?
Ben molotov kokteyl.
Burada ne var lan böyle? Aha testere.
O ne abi bize doğru koşan? Aha PKK'lı abi. Molotof'la koşuyor. Gel buraya gel. Kahrolsun PKK yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Ne yaparsın be?
Alamıyor muyuz?
Yemek var.
Alıyor. Nereden? Sağ sol.
Ben soğuyum kanka.
Bir şey yok.
Oha çukurun içindeyiz lan.
Aynen. Çukura gidiyoruz buradan.
Yücel
Ruhi Çenet video.
Ruhi Çenet. Merhabalar. Ah.
aman aman nereye geldik?
Neyi?
Tırmanma kancası aldığımız yere geldik.
Hayda.
De buradan çıkılmıyor ya. Yücel in kanka.
Cilalı taş devrimi.
Bu kimin götü lan?
En üstte ben varım herhalde.
Ben Gürkan'ınkine soktum kafamı.
<laughs>
Ben de seninkine soktum o zaman.
Ben de Berat'ınkine sor.
Dın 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 dın.
Kanka.
Oradan yürünüyor mu lan? Ben niye atladım onu?
<laughs>
Yücel yakala.
Nereden gidiyoruz? Buradan.
Bir aşağı dinamit sallayayım ya zevkine.
Işık atsak acaba görür müyüz?
İçeride bir şeyler var herhalde.
Hatırlıyorum.
Aynı buraydı herhalde.
Öyle.
Parçala parçala öyle değil. Oğlum
Nasıl?
Açsanız yemek lazım.
oğlum bunlar acemi ya.
Yanıyor. Ben bir bacak yerim ya.
Bunları savaşırken ben yemek yiyorum.
Kaçma kaçma.
Şimdi domuz eti yiyeceğiz.